Artık Gamerhalla'nın kapısını aralayabilecek miydik? Diyarlar arasında her birimiz mücadele ve Survivor adrenalini yaşamaktan vazgeçemiyorduk. Ya kapının ardında bu heyecanlar yok ise? Her biri kafamda deli soruları oluşturuyordu. Deli deli sorular oluşturuyordu. En son Gamerhalla için erken olduğu konusunda ortak bir karar aldık. Şu an biz ne mi yapıyoruz? İlkay'ın lüks otelinde tatildeyiz. G T A beş diyarında. Belki daha sonrası için Gamerhalla kapısını aralarız. Hala yapılacak çok görev, hala yapılacak çok boss ve birden fazla diyarda keşfe çıkmamız gerek. Bu yolculuğumuzda da olduğu gibi bölüm sonu canları her daim olmadı. Biz bölüm sonu canları birçok diyarda birden fazla avatarla bizi gördüğünüzde şaşırmayın. Diyarlar arası yolculuk başlıyor. Sen de yerini al. Kim bilir belki sayımız daha da artar. B S C her yerde. Gabi Noctis'ten herkese hoşçakalın. Bir bölüm sonu canları hikayesi. Gamerhalla.
Ha bebekler ben geldim. Yes. Canım. Bir dakika ya. Çok kırılgansınız siz ya. Çok kırılgansınız. Çok. Oğlum sen sinsi sinsi bana mı şey yapıyorsun? Geldim lan geldim. Kafandan vururum seni. Neredesiniz lan? Yes. Yes. Ne tarafa gidiyorduk la biz? Bir dakika biri. Biri. Gel buraya. Kafanı severim senin. Güzel. Aksiyon. Sıra sıra dağlar. Kimi nereye kovalar?
Güzel. Güzel. Çok güzel geldi bu. Bu demo değil. Stres atmaca. Oo çok iyi. Lan bir de karşılık veriyorum. Tam mazlum bu. Yes. Oo bir şey kalmadı bunda. Gel. Oo güzel. İşte bu. Bu kombaları istiyorum ben. Bu. Yes. Abi ben var ya bir şey söyleyeyim mi? Gel lan buraya gel. Hızımı alamadım oğlum. Hızımı alamadım. Hızımı alamadım. Çarşamba pazarı gibi burası. Çarşamba pazarı gibi. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Canım. Canlarım. Oğlum var ya bildiğiniz gibi değil. Bu kostümü ben dünyadan getirdim. Var ya bildiğiniz gibi değil. Seni gidi seni. Sen artistlik yaparsın ha. Sen benim Mars'ıma ha. Mars'ta ben çiçek ekiyordum lan. Senin ben var ya. Güzel. Güzel. Al şunları. Gönder gönder. Yapay zeka gönder bana. Kaskatı geçi, geçildim, geçildi, geçirdim. Kaskat oldum. Konuşamadım ulan.